Çocuklar, spor nasıldı? Ben çok yoruldum. Özellikle bacaklarımın üst kısımlarında ciddi yorgunluk hissi var. Bir de bu videoları çekene kadar benim yirmi defa tekrarladığımı düşünürseniz beceremeyip de ondan dolayı bacaklarım cidden yoruldu. Esneme hareketlerine geçebiliriz. Esneme hareketlerini uzun uzun göstermeyeceğim. Sadece önemli kısımları anlatacağım. Özellikle bacaklarımızı kartal ve makas açmaları sık sık gün içinde hem spordan sonra hem de e, televizyon izlerken bile tekrar etmeniz gereken e, esnetme hareketleri. Onlar çok önemli. E, yine Yunus hareketi aynı şekilde yüzüstü yatarken vücudumuz e, bir gerginlik kazanıyor ve gözler tavana bakıyor. Bu sırada da başım ayaklarımla birleşmeye çalışıyor. Bu hareket Yunus hareketi. Bu hareketi çok tekrar edeceğiz. Bunların haricinde e, bir yardımcı ile yapacağınız, benim yardımcım annem olacak. Kollarımızı gerdirme hareketimiz var. Bu hareketin önemi şu. Köprü yaparken ya kollarımız çok güçsüz olduğu için kaldırmakta kendimizi zorlanıyoruz ya da esnekliğimiz yeteri kadar olmadığı için, kolumuzu yeteri kadar esnetemediğimiz için e, köprüyü yaparken vücudumuzu taşımakta zorlanıyoruz ve başımız yere değiyor. Şimdi biz bunu e, önlemek için e, bu, bu konuda bir hareketimiz var. E, bir yardımcı seçeceksiniz kendinize. Benim yardımcım annem. Başlayalım mı? Hazır mısın? Hareketi yaparken yardımcı olan kişi arkanıza geçecek ve ister avucunun içiyle ister diziyle bu e, hareketi yapabilir. Tam kürek kemiklerinizin arasına, biraz daha yukarı. Tam kürek kemiklerinizin arasına baskı uygulayacak, omurganızın ortasına. Ve biz de ilk önce sağ ile başlayalım. E, kolumuzu, dirseğimizi hiç kırmadan yavaşça yukarı kaldıracağız. Bu sırada göğüs kafesimiz karşıya bakacak ve e, dirseğimizden tutup yavaşça geri çekecek yardımcı olan kişi. İyice çekerken bizim bu kol ve kanat kaslarımızın iyice esnemesi, biraz da zorlanması gerekiyor. Biraz daha çekebilirsin. yirmiye kadar sayacağız. Biz beşe kadar yapalım. bir, iki, üç, dört, beş ve yavaşça bırakıyoruz. Yine ani hareketten kaçınıyoruz. Bu sefer sıra diğer kolda.
Dirsekten tutup iyice gerdiriyoruz yukarıya doğru. bir, iki, üç, dört, beş. Yavaşça bırakıyoruz. Çocuklarıma el salla. Teşekkür ederim. Şimdi bu hareketin şöyle bir e, önemi var. E, köprü yaparken birkaç tane kuralımız e, var ve bunları gerçekleştirmeden vücudumuzu taşımamız mümkün değil. Önce sırt üstü yatmamız gerekiyor. Şimdilik başımız yerde. Dizlerimizi çektik ve yere sağlam bir şekilde bastık. Avuçlarımız açık ve tam başımızın yanından yere sağlam bir şekilde baskı uygulayacak. Biz bu harekete fil kulağı diyoruz. Hatırlamışsınızdır. Fil kulağı hareketini tamamlayınca bizim artık vücudumuzu ve başımızı yerden kaldırma zamanımız geliyor. Bunu yaparken de e, beşer saniye kendimizi zorluyoruz. Mesela beş saniye boyunca kaldırıyoruz, köprüye geliyoruz ve kendimizi bırakıp dinleniyoruz. En az bir beş saniye dinlenme, sonra bir kez daha. Yani bunu e, ancak bu şekilde e, güçlendirebilir ve başarabiliriz. Önemli olan başımızın yerden kalkacak kadar e, kuvvet uygulamamız ve kolumuzun, e, kanat kaslarımızın esnemesi. Gelelim kartal ve takla kombinasyonuna. E, aileleriniz özellikle e, çokça soruyor bunu. Takla atarken baş yere değmeli mi? Çocuğumuz takla atarken başını yere değdiriyor ve biz çok endiş-, endişeleniyoruz diyorlar ve sonuna kadar da haklılar. Çünkü e, boynumuz zarar görebilir. Dolayısıyla takla atarken boynumuzu yere değdir, başımızı yere koymamalıyız. Boynumuz e, bir yük altında kalmamalı. Dolayısıyla önce ayaklarım omuz genişliğinde açık ve ellerimi yere koyarak başlayacağım. Fakat ellerimi ayaklarıma yakın bir yere değdirmeliyim. Çok ileri koyarsam taklayı atarken bacaklarım e, yeteri kadar güç uygulayamayacaktır ve taklayı düzgün atamayacağım. Dolayısıyla mümkün olduğunca ayaklarıma yakın olmalı ve e, başımı eğerek bir misket gibi vücudumu pozisyonuna aldırmalıyım. Ve sonra taklanın bitişinde ayakta olacağım, yerde oturarak beklemeyeceğim ve ellerimi kaldırıp jimnastik selamını bitireceğim. Bu hareketi kartalla birleştireceğiz. Bir kombinasyon yapacağız. Kartal hareketinde bacaklar gergin, kollar yana doğru açık ve vücut eğik olacak. Bu hareket kartal. Karşıya bakıyorum ve beşe kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi ellerim yere değecek ve başımı içe doğru eğerek Hareketimi gerçekleştiriyorum. Bu da ikinci hareketimizdi. Ee, gelelim son harekete, amut. Bir kameraman desteğine ihtiyacım vardı. Annem sağ olsun. Evet, amuda kalkarken yine bir minderden yardım alıyoruz. Başımızı koymamız gerekecek çünkü bu harekette. Ellerim minderin hemen yanında, avuçlarımın içi yerde ve sıkıca bastırıyor. Çünkü benim dengemin bozulmamasını kollarım sağlayacak, ellerim sağlayacak. Başımı bu sefer mindere koyuyorum ve bütün gücümle kendimi duvara doğru ittim. Bacaklarımı ger-, gergin hale getirdim ve sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ve bu hareketi de e, tekrarladıktan sonra e, bir beş on saniye dinleniyoruz. Sonra güç topladıktan sonra bir kez daha deneyebiliriz. Bu hareketler bizim için enerjimizi atmada çok önemli olacak. Bol bol tekrarlayın. Onun haricinde televizyon izlerken bile yapabileceğiniz, mesela koltukta baş aşağı e, pozisyonda, baş aşağı vaziyette e, oturabilirsiniz. Bu yine bizim e, sırt kaslarımızı, omurgamızı esnek hale getirecektir. Bir iki dakika bu pozisyonda bekledikten sonra tekrar normal halimize geleceğiz. Gün içinde sık sık tekrarlayacağız ve bunların e, tatil bitene kadar faydasını göreceğiz. Görüşmek üzere.